Ekranların sevilen yarışma programı Survivor 2023 sezonuna da bomba gibi bir giriş yapmıştı. Survivor 2023'ün kadrosu ise herkesin dikkatini çekmişti. Özellikle Ampute Milli Futbol Takımı oyuncusu Barış Telli'nin de yarışmaya katılması büyük gündem yaratmıştı. Yarışmada yer alan Barış Telli'nin protezini çıkardığı anlar ise olay oldu. İşte detaylar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Survivor 2023'ün ilk bölümü 15 Ocak Pazar günü TV8 ekranlarında yayınlandı. Acun Ilıcalı 2023 Survivor kadrosunu sosyal medya hesaplarından tek tek paylaşmış ve izleyenlerin merakını arttırmıştı. Survivor kadrosunda yer alacağı duyurulan bir isim ise Ampute milli takım oyuncusu Barış Telli olmuştu. Barış Telli'nin Survivor kadrosuna dahil olmasıyla ilgili farklı görüşler de ortaya çıkmıştı. Maalesef başarılı oyuncumuz Barış Telli'ye haksız yorumlarda yapılmıştı. Barış Telli Survivor'a katıldığı ilk günden beri üstün bir performans sergiledi. Çoğu izleyenin ise takdirini kazanmayı başardı. Barış Telli açılış haftasındaki performansıyla erkeklerin performans birincisi seçildi. Ancak Survivor'da yaşanan bir olay izleyenlere pes dedirtti. Barış Telli'nin protezini çıkararak parkura devam ettiği anları çoğu izleyici eleştirdi. Survivor başlamadan önce akıl oyunlarının da olacağı duyurulmuştu. Ancak akıl oyunlarının henüz oynanmaması çoğu izleyicinin eleştirisine sebep oldu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.